Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugünkü videomda şerit değişikliği nasıl yapılır onu çekmiş olacağım. Arkadaşlar, şerit değiştireceğiniz zaman öncelikle sol sinyalimizi yakmalıyız bu şekilde. Sonrasında yandan geçen araçlara ayna kontrolü yaparak kontrol ediyoruz ve hızımızı artırarak hemen hafif direksiyonu kırarak şerit değişikliği yapıyoruz. Şimdi bunu tekrar yapmış olacağım sizlere. Hızımı artırdım. Biraz ilerliyorum. Şöyle bir geçelim. Her zaman direksiyonumuzu düz tutup şeridin tam ortasından gidiyoruz bu şekilde. Biraz daha şöyle hızlanalım, tırı bir geçelim. Evet, sağ sinyalimi yaktım. Hemen sağ aynamı kontrol ettim. Baktım araçlar çok uzaklıkta. Hemen direksiyonumu çevirip orta şeridi geçtim ve sinyalimi kapattım.